Nerede kaldılar ya? Amcam yoldayız dedi.
İpek tamam, sakin ol. Yeme şu tırnaklarını da. Geldiler.
İpek.
Anne. Anne.
Kızım. İpek'sin sen. Seni bırakmak zorunda kaldığımda da böyle, böyle tatlı tatlı bakıyordun. Güzel kızım. Anne. Dur bakayım sana. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Deren. Saçlarından tanıdım seni. Güneş saçlı.
Çilem, deniz gözlüm.
Sakın. Sakın yaklaşma bana.
Tamam kızım. Sen nasıl istersen.
Ben Azra. Kızlarınızın arkadaşıyım.
Memnun oldum.
Anne. Anne. Gel içeri geçelim. Hadi içeri geçelim. Gel eve girelim. Hadi.
Kadın bunların anneleri miymiş?
Gel anne. Sana çay koyayım mı? Çay demledim. Ya da kahve de yapabilirim istersen. Yemek de var. Yemek koyayım mı?
Yok yok.
Bırak anneni rahat otursun.
Doğru, sen gel otur böyle. Gel.
Şöyle arkasına yastık falan da koysana. Babamızı neden öldürdüğünü rahat rahat anlatsın.
Çilem yapma.
Niye? Bizi neden babasız bıraktığını merak etmiyor musunuz?
Neden öldürdün babamızı?
Ben babanızı... Ben çok üzgünüm. Ben, ben gerçekten çok üzgünüm.
Üzgünüm mü? Bizim hayatımızı mahvettin sen. Bebektik ya biz, bebek. Sevilmeye, korunmaya en çok ihtiyacımız olduğu zaman sen bizi annesiz ve babasız bıraktın.
Şimdi gelip sadece üzgünüm mü diyorsun?
Çilem yeter. Annenizi hırpalayın diye getirmedim buraya.
Amca, bu kadın bizim babamızı öldürdü.
yirmi dört yılda hapis yattı. Adalet yerini buldu. Bak, ben annenizi tanıyın diye getirdim. Affetmek ya da affetmemek sizin bileceğiniz iş.
Ben de affetmiyorum işte. Sen benim annem falan değilsin, duydun mu?
Çilem nereye?
Bu kadınla aynı çatı altında kalmak istemiyorum. Çekil.
Çilem otur.
Çekil.
Çilem! Lütfen oturur musun? Otur. Otur. Teşekkür ederim. Hepimiz için zor bir an. Ama biz bunun böyle olacağını konuşmuştuk değil mi? Senin yerin kardeşlerinle annenin yanı. Teşekkürler. Evet. <clears throat> Şimdi bütün aile tekrar bir araya geldiğine göre konuşmamız gereken başka konular var. İpek, ben bütün borçları ödedim. Evin, bağların, zeytinliklerin hepsinin borcunu ödedim. Artık annen ve kardeşlerin de burada rahat rahat yaşayabilirsin.
Amca çok teşekkür ederim. Yani ne diyeceğimi bilemedim.
Teşekküre gerek yok. Artık bana borçlusun. Kocan Tekin döndüğünde yavaş yavaş ödersiniz. Acele etmeye gerek yok.
Ben Tekin'in dönmesini beklemeyeceğim. Ödemek için ne gerekiyorsa yapacağım.
Biz aileyiz, olur mu öyle şey? Aileler böyle zamanlarda birbirlerine destek olurlar. Öyle değil mi Cahide? Neyse. Çok uzun zaman oldu. Sizin anne kız konuşacaklarınız vardır. Yarın gene uğrarım. İyi akşamlar.
Ben seni geçireyim amca.